Biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum.
Okuyabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâlîn.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Olur olur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdolsun alemlerin Rabbine. Errahmanirrahim. O Rahman ve Rahim'dir. Malik yevmiddin, o Malik günün, din gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O yalnız ona kulluk eder, yalnız ondan yardım dileriz. Daha sonrasında sadece mealini söyleyeyim. Karıştırıyorum çünkü. Ya Rabbi bizi doğru bildiklerinin yoluna ilet, kötülerin yolundan men eyle.
Eyvallah.
Kur'an bir sözlüktür. Kur'an bir kılavuzdur, insan olabilme kılavuzudur. Edebin kılavuzudur, ahlakın kılavuzudur. Anladınız mı? Bunun manasını sorun insanlara.
Zaten bunu yapmam.
Herkes bir şekilde bir sure biliyor, bir dua, dua biliyor, bir şeyler biliyor ama ne anlama geldiğini bilmeyince sadece mezarlıklara hapsediyor. Yasin suresini hep mezarlıklara, ölülere okurlar biliyor musun? Evet. Oysa ki Cenab-ı Allah ne diyor Yasin suresinde? Diyor ki biz bunu dirilere indirdik. Şüphesiz ki ibret alacağınız çok şey vardır. Yaşayan ölüler içindir Yasin.
Eyvallah.
He, toprağın altına giren ölüler için değil.
Çok teşekkür ederiz.